SnowRunner'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda oyun turşusu var. Hoş geldin Emre.
Merhabalar efendim, hoş bulduk.
Haritamı açtım. Bugün bir görev yapacağız dedik. Görevi sen seçmiştin sanırım. Neydi o? Düşen elektrik hattı mıydı?
Ee, düşen enerji hattı.
Heh, şurada bir tane direkt düşmüş.
Evet. İlk, ilk oyunun başındaki. Aynen.
Aynen. İki tane şey istiyor. Bir tane metal bir şey istiyor. Bir tane de beton bir şey istiyor. İki tane. Beton bir şey sıkıntılı.
Metal kiriş, beton blok.
Aynen. Sıkıntılı bir yerde. Şurada. Sıkıntılı olduğu için önce onu halledelim. Onu halledersek demir bloğu her türlü taşırız bence.
Evet, ben şimdi bir rota oluşturuyorum.
Oluştur. Nereden götüreceğim bizi?
İnşallah bu rotadan çıkabiliriz, bilmiyorum. Öyle bir tane gözlem kulesi, evet, çiftliğin oradan gözlem kulesi açmıştık ya.
Çiftlikten mi götüreceğim? Tamam, şöyle çıkacağız. Petrol ofisinin oradan.
Oradan aşağı salarsak, aynen.
Şuradan şöyle. Tamam.
Sanki o depoya ulaşırız gibi.
Bana uyar. Peki römork alayım mı arkama? Aa, orada römork da var.
Ee, römork var orada. Oradan römork alabiliyoruz.
Güzel. O zaman gidelim.
Bende zaten römorklu bir araba var.
Hazırım.
Şimdi senin mi önden gitmen lazım, benim mi onu tam çözemedim.
Fark etmez ya. O yol çok kötü değil sanki.
Sanki sen önden daha sağlam çekersin gibi.
Sen git git, sıkıntı yok. Ben sana güveniyorum.
Oğlum biz bu yoldan gitmeye çalışmış mıydık?
İstersen arabaları değişelim.
O da olabilir. Dur bakalım, devam. Gel. Bir tane dört çeker araba alalım artık ya.
Paramız yok ki o kadar. Kaç paran oldu?
E bir sürü arabamız var. Satalım birini.
Bir tane de jip var alınacak. Daha onu almadık gidip.
Ha, jipi de alalım. Onu da satalım. <chuckles>
Jip var. İki kamyon, iki küçüğümüz var. Dördünü satsak iki tane güzel araba alabilir miyiz ki?
İyi, daha ne olsun. Bilmiyorum. Paraları nasıl?
Ya aldı mı kallavi bir şey almak lazım. Şöyle yetmiş seksen harcamamız lazım. Bu bizim kamyonlar
E zaten bir zahmet o kadar para etsin.
otuzardı sanırım. Bizim kamyonlar. altmış bin lira yani şu ikisi. Öbür küçüklerde on beş on beş otuz olsa doksan bin.
Yani kırk kırk seksene iyi bir şey almamız lazım.
Cebinde ne kadar var?
iki bin falan mıydı? beş bin miydi? Bakmam lazım, hatırlamıyorum.
Yok. Yok, bizim biraz daha para biriktirmemiz lazım. En azından bir altmış altmış yüz yirmi falan yapmamız lazım.
Biraz, evet doğru.
Ya da şu bataklıkta kalan, bak bataklıkta kalan kamyonlar var ya.
Şöyle güzel görevlerden alabilsek. <clears throat> Evet.
Şey yapabiliriz. Ee, iki kamyonu bir küçüğü satalım. Bir tane dört çarpı dört düzgün bir araba alalım. Ben kalan küçüğe binerim. Sen dört çarpı dörtte diğer kamyonları kurtarırsın.
Olabilir.
Gidemiyor musun?
Olabilir, mantıklı. Gidemiyorum şu an, biraz takıldım.
O zaman öne ben geçmeliyim demek ki.
Vinçle hareket edebiliyorum.
İtebiliyor muyum ben seni? İtiyor muyum emin değilim. Bir dur istersen kenarından geçeyim.
Şurada bir alan kaldı sadece ya. Çamurdan çıktık tamam.
Geçmeye çalışayım mı?
Geçme.
Yok.
Düşük levelde şey yapıyordum çamurdan çıkayım diye de. Unutmuşum öyle.
Peki.
Hala yavaş gidiyor diye homurdanıyorum. Hı. Düşük level ne ya? Düşük vites dememiz lazım anasını satayım. Ben deyimle, deyimleri doğru kullanalım. Hoplaya zıplaya gidiyorum.
O kamyon bundan daha iyi gidiyor. Bir de dört çarpı dört olsa efsane olacak.
Evet. Dönüşü çok iyi. Tamam. Bu kadar hızlı nazar değilmez ama.
Maşallah dedik ya. Yolun oradan olduğuna emin misin?
Evet. Ee, geçebiliyor musun?
Geçiyorum. Rahat ol.
Çek beni.
Sana takıldım. Peki. Ben bir düzlüğe çıkayım da.
Geri saldım arabayı.
Ben bir düzlüğe çıkarsam seni çekerim. Yapıştım sana. Hadi.
Hadi. Yürü. Tamam. Bir tane teker battıydı zaten. Yürü. Hadi lan niye çıkmıyor bu? O kadar gaza basıyorum. Ya bunun motor gücü güzel ama tekerler yere yapışmıyor arkadaş. Bizim ilk alacağımız şey teker olsun ya.
Aynen ya. Lastikleri yenilememiz lazım.
Hangi arabaya koyarsan koy teker olduktan sonra hiç sıkıntı yok. Hah, ittireyim seni bir. Hah.
Küçük arabayla ben buradan daha rahat geçiyordum lan.
Niye takıldık? Ee, beni bırak sen git.
Harbiden burada niye takıldık lan?
Düşük şeyi al. Diferansiyeli aç.
Aldım. Her şeyi aldım. Bir dakika. Bir yere tutunmam lazım. Var mı bir yer? Hiçbir yer yok.
Dönüp dönüp bana tutunuyorsun. Ben tutundum. Aha. Şurada büyük bir ağaç varmış. Sağdan gitmek lazımmış.
Mantıklı, ağaçlara göre hareket etsek de olur ha.
Şunun arkasından bağlayabilir miyim bunu?
Totom'dan uzatsam şuraya yetişmiyor. Şuraya yetişiyor. Bas gaza, el frenini bırak. Çek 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 çek. Çek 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 çek.
Ben milimle kaybediyorum ya. Yetişemiyorum oraya.
Hah. Bana yapış.
Sen bir çık da yapışırız.
Benden çek.
Aa ben seni çeksem ya lan.
Gidiyorum lan herhalde.
Sen gidiyorsun gidiyorsun. Aklıma bir şey geldi.
Beni çeksem ya da derken.
Senin burundan ipin var mı şu an? İpini kopar.
Kopardım.
Senin arkada tutacak yer yok.
Nasıl ya? Bu ne demek ama?
Gözükmüyor ya da. Arkanda kanca yeri yok.
E var işte, yapıştım.
Oldu mu? Bir işe yaradı mı?
Ne oldu ki?
Seni çektirdim ittirdim biraz.
Yaradı herhalde.
Peki.
Ben bir şey hissetmedim.
Ben bildiğin saplandım ya.
Bir dakika şu düze bir çıkayım. Yapış. Heh.
Çıktım galiba.
Tamam, bundan sonrası şey zaten. Asfalt.
İnşallah. Biz buradan yükü nasıl getireceğiz acaba?
Yo asfalt asfalt. Hah, götürüyorum seni. Basıyorum gazı artık. Hmm, hadi bakayım. Şimdi nereden gidiyormuşuz?
Ne taraf?
Yolu işaretliydi bende. Sol. Dikkatli gel. Bir saniye. Dur. Buradan mı yukarı çıkacağız lan? Yo. Düz devam. İşareti eksik atmışım.
Okey.
Soldan sağdan bir yerden gideyim ben, böyle takılırız burada kesin. Ağaçlara yakın gidelim ya da direklere.
Aynen.
Sen mi geçiyordun la? Desene geçeceğim diye.
Sorun yok ya.
Aa, ağaçların arasına daldım.
Sorun yok. Ben zaten gidiyorum.
Ya gidiyorsun da ben sağa sağa kayıyorum ha. Bak kaldın işte.
Almadım, seni bekliyorum. Da sakin ol.
Yürü yürü.
Düz devam mı?
Ee, bir saniye, şu ışığa yaklaşınca dönüyor. Evet, düz devam yukarı doğru.
Aha.
Ana koyayım.
Bodoslama girdi.
Ya amına.
Sakin. Direğe mi vurdu?
Evet.
Sen niye zikzak çiziyorsun ya?
Ya çok yakın gidiyorsun.
Oğlum yanlış geldik.
Ben de vurmayayım diye sağa sola kayıyorum.
Şuradan yukarı, yukarı dön, yukarı dön.
Evet yukarı çıkacaktık zaten. Önden sen git yürü.
Önden ben mi gideyim?
Güvenemedim.
Bu çıkıyor muydu buradan?
Sen gitmesen miydin acaba?
Bu çıkabiliyor muydu buradan?
<laughs> Bilmiyorum ki. Yol böyle. Gitmişiz buradan.
Buradan çıkılmaz oğlum. Nasıl gittik lan biz buradan?
O zaman sen gittin küçük arabayla, bilmiyorum.
Sen gelmedin mi?
Ne bileyim, beğenmedim demek ki.
Ben seni küçükle çektim mi ki? Yok oğlum, bu buradan çıkmaz. Plan suya düştü.
Ya şuraya geçsek çıkarız ya.
Bakayım haritaya. Şimdi buradan karşıya gidemediğimiz için yukarı çıkacağız diyorsun. Peki oraya çıkmasak? Çıkmayalım, aşağıdan devam edelim.
Nereye çıkmıyoruz ya? Çıktık işte, bitti bak.
Çıkıyor mu abi? Ya nereye çıktın?
Gel ben seni çekeyim.
Ciddi misin sen?
Oğlum bir tane çamur var orada sadece. Gidiyorum ya işte.
Peki. Kendini çektirerek gidiyorsun değil mi?
Yok canım.
Hiç ağaç bırakmadın da bana. O yüzden sordum.
La oğlum tekerim takıldı, geri git.
İtiyorum hadi. İtiyorum hadi yürü.
Ha? Dayan. Hep sola itiyor bu.
Yok.
Oğlum çıktık biz buradan ya.
Emin miyiz? Ağaçlar bittiği için mi çıkamıyoruz?
Tutunacak bir yer de kalmadı. Tutunacak dalım kalmadı.
Geri mi geleceksin?
Geriden kaptırıp sağdan denemek istiyorum.
La geçsene şu tarafa. Atsana şunu. Ha. Bu araba çıkmıyor dayı burada.
Gel bakayım geri.
Tamam.
Başka yol deneyelim mi? Ben bir daha uğraşayım mı?
Başka yol deneyelim, yok.
Şuradan kuru yerden doğru çıkar mıyım acaba diye düşünüyorum da.
Senin araba daha kuvvetli. Çıkarsa seninki çıkar.
Hadi oğlum. Aa, burada durdu. Buradan sonrası da temiz gözüküyor ha.
Evet. İşte bir çıksan orayı bitti. Ondan sonrası temiz. Aşırı rahat gideceğiz. Buraya birimiz küçük araba, birimiz şeyle gelmemiz lazımmış.
Çıktım lan.
Harbi mi?
Çıktım çıktım.
Vallahi çıktı. Düşük devir alsam ben de gelsem. Bir geri geleyim de ben.
Ben seni çekerim buradan, gelsene.
Sağ taraftan sağ taraftan kaptırayım. Öyle bir ileri atayım kendimi.
Ha, benim yaptığım gibi gel bakayım. Tamam da biz buradan yükü nasıl getireceğiz kardeş?
Hiç olmazsa beni çekecek kadar. Buradan getirmeyiz. Başka yerden getiririz.
Okey.
Geliyorum geliyorum. Gelme geri. Bir saniye. Şuradan bir şu ağaca şey atayım.
Buradan sonrası sıkıntı. Buradan aşağı gelmemem lazım.
Biraz daha ileri geleyim. Evet.
Geliyorum gibi.
Oradan atabilirsin sanki bana.
Kopar ipini. Attım.
Tamam, devam et götüm götüm. Sen kendi kendine geliyor mu ha? Hah.
Ya kim tutar bizi, hayırdır?
Çıktık la. İşte bu. La sen önden gideceksin.
Çıkma
O araba güçlü.
Çıkmama ihtimalimiz mi var ya? Hayırdır ya.
Her türlü o araba güçlü abi. Bir kere sırtında şey yok.
dört çarpı dört çok fark ettiriyor böyle yerlerde.
Evet.
Hadi düz yolda bunun motoru güçlü ama. Dağda işte üzerine atlayayım mı?
<laughs> Abarttı.
<laughs> İki tekeri senin arabanın üstünde kaldı abi.
Harbi mi? Aa harbiden.
Vallahi.
<laughs>
Tekerlere destek veriyorum senin.
Ama iyi oldu ha. Ağırlık olunca iyi gitmeye başladı. Peki.
Görüntü bir garip ama olsun.
Olsun. Kamyonculukta olur böyle şeyler.
Düşük devir vites artık neyse aldığım gidiyor.
Onun küçük deviri çok bir şey fark ettirmiyor ya. dört çarpı dördü yok ya. Düşük de alsan yüksek de alsan aynı gidiyor.
Şey yapıyor ya. Hızlı aldığın zaman aşırı bir anda beton şey toprağa uyuyor. Ben kaldım bu arada. Seni dinledim fark etmiyor diye.
Tutunabiliyor musun?
Toprağa çukur ettim. Ha, tutundum la. Aha.
Gel bana tut.
Tamam devam. Ağaca tuttun lan. Beni tutmuyor şu an.
İyiyiz iyiyiz hadi bakayım.
Aynen aynen. Aç diferansiyelini götür bizi.
Böyle birbirimize gaz vere vere gideceğiz.
<laughs>
O zaman buradan aşağı gidiyorum ben. Devam.
E, tamam devam et. Direği açtık. Çok hızlı gitme. Beni unut. Beni almadın.
Nasıl lan? Sen sıkıştın mı orada?
Tamam. Tamam tamam yürü yürü. Şeymiş. <laughs> Vites düşürmüşüm.
Lan boşa alsan gider zaten.
<laughs> Niye gitmiyor diyorum.
Boşa alma, boşa alma, boşa <laughs> alma.
<laughs> Adam gidiyor. Yavaş yavaş. Fren basarak devam.
Lova çektim, motor freniyle gidiyorum. Ya çok da şey yapmaya gerek yok.
La yürü la. O kadar da değil.
Sağ mı? Aha motorum hasar aldı.
Ee, sağ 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 sağ. Motoru niye hasar aldı durup dururken?
Daşa vurdum.
Peki.
Dağa daşa vuruyoruz kendimizi yine.
Neyse sen önden git de. Taşları temizle ben geliyorum arkandan.
Peki.
<laughs>
Bu kadar yolu gidip yanlış yolmuş falan demek de koyar ha.
Yok yok ben de işaretli. Işık şeyler doğru gidiyor.
Yalnız Emre Reis, şu an ne aklıma geldi biliyor musun?
Niye durdun?
Durmadım, battım.
İttireyim biraz.
Ilgaz'da gidip yol kenarında bir mangal yapmıştık ya.
Evet hatırlıyorum.
Bak mekan tam öyle değil mi? Çömeceksin şuraya.
Evet.
Yakacaksın ateşi.
Güzel olurdu.
Bak gözümüz gönlümüz açılıyor. Ağaç görmeyi özledim ya.
Ay. Güzel zamanlardı be.
Daha güzel günler göreceğiz, merak etme.
Olur inşallah tekrar.
Sağdan devam ediyorum.
Yes.
Edemiyorum.
Karşıda işte. Bir dakika sen edemiyorsan. Orası bataklık zaten.
Yavaş yavaş gidiyorum.
Ufak bir alan.
Ha ufak.
Ufak bir alan.
Sen nasıl gidiyorsun oğlum?
Ya bıraksana bir çek biraz, aç şu halatı. Heh, al.
Açtım açtım.
Geçip gidecektim ne güzel.
Buradan aşağı ineyim mi lan direkt?
Ha, ne yapıyorsun?
Uçurum var galiba.
Hayır. Ee,
Sen niye çamura girdin lan burada boşluk varken?
gidiyor ya. Çamurda daha iyi gidiyor araba. Maşallah, görüyor musun?
Görüyorum şu an. Ben de yola çıkayım bari. Yolda daha hızlı gidiyoruz. Biz bu konteyneri nasıl getireceğiz acaba?
Yürü be. Geldik işte. Ben de bilmiyorum. Bu yoldan bir daha yukarı çıkma şansımız çok zor.
Yo, o yol mümkün değil.
Ee, şey. Bir önceki yol vardı. Çamurluk bataklık olan. Oradan gideriz dediydik. Bizim hatta konteyner kalmıştı yolda.
Ha tamam öyle yaparız. Nereye gittin lan?
Aha robot.
Seni kaybettim.
Ben malzemeyi yükleniyorum.
Oha, yardırmış gitmiş. Aa, trailer açtın.
Evet.
Ben alıyorum bunu.
Alıyorum buradan bir malzeme. Bunu ben alayım ben. Nereye dolduracağım?
Oğlum senin zaten sırtın dolu ya.
Boş. Bunun için alacağım işte.
Nasıl ya? E tamam, ben de bu konteyner alıyorum.
Ha sen da desene şeyi alacağım diye. Ben yük alacağım sanıyorum.
Ha, yük de alırım.
Yükü alıyorum ben. İki tane mi istiyordu? Evet.
Aa, alamadım.
Evet. iki tane aldım.
Ben niye alamadım lan?
Şimdi beni bol bol çekeceksin. Bence onu hiç alma.
Alayım alayım. Gelmişken.
Yine batacak bir yerde kalacak o.
Olsun. Mümkün olduğunca yaklaştırırız.
Onu da ben alayım. Sen önden boş git.
<laughs> Fantezi yapıyor ya.
Daha bence mantıklı.
İyi al hadi. Tamam, bana da mantıklı geldi. E burada bölüm bitirelim mi?
E, olabilir. Bayağı oldu zaten.
Sevgili YouTube.
Buraya kadar geldik.
Ani bir şekilde bölüm bitiriyoruz. Bir sonraki bölümde yükü alıp devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Güle güle.